Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yanımda kankam İlknur var ve onunla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kaç gündür video atmıyorum, bir de Brawl Stars videosu da atmıyorum yani. İlknur selam.
Selam.
Biraz var sesin çıkmıyor çünkü.
Hı? Hı.
Ah. Bu arada arkadaşlar arada bir konuşmayabiliriz de İlknur'un sesi net çıkmadı. Kendisi çok iyi bağıramıyor. Ben video çektiğim için yani rahatım.
Yo.
Nasıl yani? Oha kanka bu.
Bu arada ben kendi hesabımdan oynamıyorum.
Evet, kendi hesabı değil.
Antastika. Çok seviyorum her şeyin seni.
Şeli'nden nefret ederim.
Geber pislik.
Sesi çok güzel ama kendisinden nefret ediyorum.
Kimin?
Shelly. Ultisi ama çok iyi.
Yedi. Tamam siz siz şey yapın ya. Üf. Öldüm ben. Siz ölmeyin sakın Mihrimah, sakın ölme. O şimdi ölmesin.
Gebermem. Gebermem, merak etme. Bir dakika arkadaşlar, video iki saniye.
Kim var evde?
Evet. Neyse şimdi kimse yok, İlknur başladı video, boş ver. Şey, evet arkadaşlar biraz önce saçma sapan şeyler konuşulmuş olabilir. Bu şeyde sürekli emoji atıyor.
Kim, ben mi?
Sen şeyli misin?
Geber.
<sighs>
Ultim dolu şu an, herkese basabilirim.
Bu arada arkadaşlar İlknur dediği gibi kendi hesabında değil.
Kazandık. Kendi hesabımı göstereyim ben.
Kendi hesabı muhteşem. Oha, görev yaptım. İlk defa görev. <laughs> Neyse şimdi kulübe girdim.
Bir gir şöyle de. Hayır, neye gidiyorsun kulübe?
Ha, nerede?
Hayır lan, şuraya basacaksın. Bak buradayım.
Evet.
Benim hesabım.
E, Max Maksimum seviyor ama hiper şarjı yok.
Almayı düşünüyorum.
Spike'ı seçmiş. Ben de Spike'ı seçecektim. Ablam yüzünden seçemedim.
Bak kız Şile altı kişiyi öldürmüş. Ben hala şeydeyim. Son ekrandayım.
<laughs> Sen niye hala oradasın ya?
Ya bakıyorum kim ne kadar öldürmüş.
Şimdi İlknur e, en iyi olduğun karakteri seç o tablette. Çünkü herkes çok iyi gelecek. <laughs> Arkadaşlar bu arada bebeğe hiper şarj aldım.
Ne yapayım?
Evet, ne yapayım diyor. Abartmanı beklemiyorum zaten.
Bunun aksesuarı falan var mı? Ya şu Poco'yu birazcık yükselteyim ya.
Alabilirsin.
Poco'yu seçeceğim çünkü.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika, bir yarım saatlik keyiften sonra
Beşinci seviyeye kadar, birden beşinci seviyeye kadar yaptım. Kostümü yok mu bunun?
bağlanacağım.
Aa bak dört tane şey gelmiş. Az kalmış senin o şeyi otuz iki olmana. yüz kredi. O B'yi açıyoruz.
Evet, Star Drop açık.
Sarı diyoruz. On elmasın geldi. otuz elmasın oldu. Bunun haberin olsun. Ne?
Aa, Ender kostüm alabiliyorum.
Alayım mı bir tane Poco'ya?
Poco'yu niye alıyorsun?
E Poco işi yok. Hangisini alayım?
Biriktirik efsanevi alırız. <laughs> Arkadaşlar İlknur'un taşı otuz, benim taşım yüz yetmiş dokuz. Böyle arkadaşlar diyorum.
Hesap benim değil.
Evet. Yakında Brawl Pass almayı düşünüyorum.
Hiç düşünmüyorum. Çünkü Boya pası daha iyi. Boya pası olunca her elli bin tane mesaj geliyor.
Klasiğinden alacağım, pahalısından almayacağım. Anam rüyam.
Hazırım hadi.
Ya no, dur bir dur ya. Bir dur, videoda açıklama yapıyoruz şurada.
Ne yapayım? Bugün kimin doğum günü? Aa, Max var.
<laughs>
Aa bok yedik. Etrafımdaki şey biliyor musun?
Ne? Şey, yeni gün, gelen güncellemeyle alakalı bir şey olduğunu biliyorum. Max'i gebertim burada.
Bu arada Max'te yokmuş bu. Benim etrafımda olan şey. Pislik herif. Sen niye bana vuruyorsun?
Hmm.
Byron senin yüzünden öleceğim ha şimdi git.
Hiper ulti. Çok güzel.
Ultim dolu, ultim dolu, ultim dolu. Canım fulle.
Oğlum El Primo benim alacağım deniz analarını alıyor, çok güçlü oluyor.
Ya öldüm öldüm, yardım et bana. En azından benim adam daha fazla kupayım.
Ya Merle canım.
Vur birazcık bana da boşuna ölmesin. O Elpir'in Bibi senin canını yükselttim, haberin olsun.
Ya gerek yoktu, birbirinin canı zaten çok.
Az da.
Aratmışlardı o zaman.
Oğlum kazanıyormuşuz lan, niye söylemiyorsunuz? Yükselttim canını.
Bir tane kaldı. Ha, birisini öldürsek. Evet.
Benim sayemde.
El Primo havada bitirdi abi.
<laughs> Piper oyun, Piper'la oynarken böyle oluyor. Altı kişiyi öldürmüşsün yirmi. Ben Bibi de çok kötüyüm. Hiç sevmiyorum Bibi'yi de.
Ne? Bu benim için hakaret.
Evet arkadaşlar, şaka şaka.
Arkadaşlar burada
Seni bin kupa yapayım mı bugün?
ne?
Bu, bu hesapta bin kupa yapayım mı? Şu an sekiz yüz kupasın.
Yap, Allah rızası için yap, aşamalı oynarız birlikte.
Ya bu tablet kapandı.
Ee, şifreye gir.
Şifresini bilmiyorum.
Sıfır. Arkadaşlar bir dakika bir. Evet arkadaşlar şimdi iki
Bakayım kaç kupada. Evet tam bin kupada.
İlknur. Hı.
Son bir maç kaldı. sekiz yüz, sekiz yüz elli olmana. Bakayım star hediyesi veriyor.
Hı.
Daryl, sen Daryl'ı mı seçtin burada? Ben bu ikisinden hangisini seçtim biliyor musun? Edgar'ı seçtim. Ama Griff de çıktı.
Hı. Grif çok iyi burada. Abi Grif aşırı iyi hasar.
Ben de şu kostümü var.
İlknur nakavat açtım.
Ha ben de şu kostümü var. Ha burada yok. Biz şey aldık. Güç yemeğiyle es- efsane bir şey. Mortis'in hiper şarjı çıktı. Hazırım.
Hı.
Ana oyunu değiştirmedik. Çık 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 çık.
Nakavat yaptım.
Ne oluyor lan? Karakterimi değiştirmeyi unuttum ben.
Uzat atış bir şey seç, nakavat açtım.
Ben yeşil seçmedim.
Hı.
Nita'nın kostümü yok mu? Ben de kaç tane kostüm var Nita'nın? Bu var. Bu var. Şu var bir de.
Seni çok anlıyorlar İlknur, isimlerini söyle. <laughs> Neyse.
Tamam söylüyorum. Özel Rui şu an Nita gibi bir şey işte, çok değişik.
Ya söylememe gerek yok kostümleri.
<laughs> Balina bekçisi Nita. Bu var.
Deniz konsepti yani.
Şurası şu ikisi var.
Panda Nita.
Panda Nita evet. Bir de bu var.
Koala Nita.
Koala. Koala Nita. Bende bunlar var.
Arkadaşlar canlı yayındaymışız gibi konuşmamız.
<laughs> Mihrimah bu hesaptaki niye hiçbir şeyinin e, kademesi bir.
Ems hariç. O da olmasına çok...
Sana aşık olmasın diye biz o kadar seviyor ki. Aa Dynamite var. Boku yedi.
Oğlum bunların aşamaları çok güçlü.
Aşamalı mı açtın?
Deli. Nakavat açtım. Kör müsün?
Öldüm öldüm yürü git.
Oğlum bunlar çok iyi nakavat konu.
Bir şey çok iyi. Mihri yazan şey benim bu arada.
Evet. Evet o mihri. İki.
Aa ultisini atıyor, kaçın.
Gebermedik. Oğlum bu gale kostümü var, bunlar var. Bunlar çok uyumlu ya. Bunlar net arkadaş he.
Ultisini attı, ultisini attı, ultisini attı, geberdim. Sakın ölme.
Oğlum. Bilmem.
Kaybettik bu arada. O Gale'ın vurma şeyi çok güzel.
Hı. Gale.
Gale değil Gale diye okunuyor. E canıma bak Allah'ını seviyorsan ya.
Sabah gale diyen sen değil miydin?
Sabah Gale, hayır sen dedin, ne yalan söylüyorsun.
Ultimi atıyorum, hazır mısınız?
Ya hiper ulti yapacaktı. Hiper ulti.
Öldür onu be koçum. Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun bebe? Lan gelsene. E oğlum tek ben kalmışım. Niye söylemiyorsunuz pislikler?
Biliyorsun sen de.
Hayır. Gidip beş kişi öldü.
Oha! İgnore tekrar.
Niye?
Oğlum hadi. Oğlum göreve çok az kaldı.
Ya ama ben bu Nita'yı değiştirecektim ya.
Değiştiririz. Oğlum ben hiper ulti yapacaktım.
Kostüm kötüydü.
Frank üç I Q'lusu beni öldürdü. Al. Bir tek aşamalı olan ben miyim?
Ya boku yedik, bu ne ya? Ama ben Edgar bende değil. Edgar'ı biriniz alsın. Şu K K Edgar'da. Şey bende e, neydi onun adı? Onun adı neydi lan?
Deli bende de Edgar yok. Bende Griff var.
Bende var. Bende aa bu Edgar'ın bu kostümü var.
Hiper ulti yapabilirdim onu bir keşke bitiririz.
At ultiyi. Ben benim yerine benim ayım oynuyor. Ama benim ayım da gelmedi.
Vallahi ben ile Emz kaldı, ultim de olsun hiper ulti yapacağım.
Hiper ama bekle Mihrimah, gitme oraya, öleceksin.
Hiper ulti. Sen ne sanıyorsun kendini Em?
Kendim yedi bin kupayım. Sokakta kulüp kurduk. Kulübümüzde şeyde üçüncü seviyede. Üç tane on tane takım.
Kız net sesin gelmiyor ha.
Gelmesin bana ne. Uykum geldi, ben uyumayacağım.
Arkadaşlar uyumaktan bahsediyor bu.
Bir daha tekrar.
Allah kahretsin.
Uy bir daha.
Onu oyuna bıraktım.
Tamam, Kekka öldürdü onu. Canım aşırı az.
Ol tövbe biz.
Yaklaşma bana pis. E yok oldu.
Aksesuarı var.
Aksesuar, Mortis aksesuarı o mu?
Maalesef Edgar'da da aynı şekillerde aksesuar vardı.
Edgar'ın aksesuarı şey bu arada. Ultisini doldurabiliyor. Bu arada Edgar olsaydı çok iyi olurdu.
Ed
Ben iki kere ölmüşüm, sıfır kişi ölmüş. Bu Nita çok kötü arkadaşlar.
Oğlum en başta
Aha Nita iki oldu. Aa beş, ben de görev yaptım.
ben iki tane.
beş yüz altmış şey geldi. Brawl Pass.
Ben de yüz kredi geldi.
O destansı kostüm çıkabilir. Ben sekiz bin kostüm çıkmıştı.
Ender.
Sprey çıktı.
Şey.
Oha sprey güzelliğine bak.
Of, gel.
Aha sekiz bin beş yüz oldu. Ay sekiz yüz beş yüz oldu.
Aga millet hani şey yapar ya, sağ göz sol göz ağız burun efsanevi çıkar ya.
İnşallah yapana uğraşayım. Aha otuz olmuş.
Oha sol oha destansı. Hadi.
Kostüm çıkacak.
Ya
Ya keşke kostüm çıktı. Ben de sekiz bir şu kostümü çıktı bak.
Ender kostüm yeşilli meşilli gibi bir şey değil mi?
Ben göstereyim. Şu bak. Bende şu an iki tane kostümü var. Biri bu.
Oha bu çok güzel.
Ve biri de bu. Destans'tan çıktı.
Destansdan inşallah bana da bir zaman olur.
Bu karakter çok kötü. Aşırı kötü. Hatta çok kötü oldu. Dünyanın en kötü oyuncusu.
Oyunda ilk almamızın sebebi bu herhalde, bu elemanı.
Şu an karakter açabiliyorsun bir yeri var. Bu hesapta karakter alabiliyorsun. Şu ikisi. Ben de bu ikisi de var.
Yok onlar berbat.
Şu Rosa'yı çok seviyorum ben. Aşırı güzel.
Aynen ya, Rosa iyi ama millet sevmiyor.
Birisi sevmesiyle olmuyor bu arada.
Ne?
Ben ne seçeyim? Ben bir tane şey emzi seçecektim. Ben buna aksesuar falan ne alıyorum? Alayım mı?
Hayır alma, hiper şarj için biriktiriyorum.
He.
Hiper şarj daha iyi.
O zaman ben paraları harcamayayım.
Hı hı.
Şuraya kadar getireyim bak bir. Kaç para lazım? Bak. Gel bir. Şuraya otuz dörde kadar getireyim. otuz dörtte geldiğinde zaten maksimum seviye oluyor Emz.
Hı. Ama hiperi sar.
otuz dörde kadar o zaman görev yapmam lazım.
Hı hı.
Rastgele bir görev seçeceğim işte. Bakayım en, en az kalan.
Bak.
En az kalan. Aa şu. Ama ben sıcak bölgede çok kötüyüm.
Bunları da yapamıyorsun, bunlar sadece.
Bu ne? Biliyorum bak şurada bir şey var. Bunu yapabiliyor muyum? Evet. Bunu yalnızca takımı oluşturan oyuncu yapabilir. Ama yapma.
Yok ki.
Yeşili mi seçsem? beş yüz kredi geliyor çünkü. Üç mü? Oha, bende bir şu sevgililer günü jesi var. Bak bu. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Seninki de çok güzelmiş. Nakavant mı? Nakavant kötü.
Ne?
Başka seç. Bakayım ne seçebilirsin. Takım halinde biliyorum.
Diğer o.
Kupa. Elmas kapmaca, hesaplaşma, savaş topu, nakavant, beşe beş. Hangisi? Biraz alabilir miyim?
Ben de biraz hesaplaşma oynuyorum.
Tamam. Ve atak mı? Hesaplaşma.
Hazırım. Emze yapacağım. Canım az oluyor. Gıcık oluyorum. Hazırım. Hazırsın. Göstereceğim sana. O para, yengeç parasıyla aldım ben o kostümü. Göstereyim birazdan sana.
Hı hı.
Griff'in kostümü. Çok güzel bir kostüm.
Ben de o Jessie'nin kostümünü şeyden aldım, yengeç parasından.
He biliyorum bunu ama onu almak istemiyorum. Çünkü ben bendeki Jessie kostümü çok güzel, bayılıyorum. Sen bronz iyisin.
Hı hı.
E niye gözükmüyor? Bu çok iyi biliyor musun? Bunu çok sevdim ben.
Hı. Evet. O emojiyi de şey Jessie'ye kostüm alarken çıktı.
Ya Mihrimah internet çekmiyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Al lan bunu.
Ama ben de yürüyorsun ha.
Şu an yürüyor muyum?
Yürümüyorsun.
Şu an
Yürüyorsun.
yürümüyorum aslında ben. Şimdi yürütüyorum çünkü internet çekmiyor.
Evet arkadaşlar, bir toksik olduğumuz için
Aa orada biri var.
dikkat et, geberme, ben çok aşağılardayım.
Oha geber.
Ay iyi ki geberme dedim İlknur.
Ya ne yapayım Mihrimah? Benim şu an Max'i seçseydim,
Oha, burada birisi varmış. Yargı dağıtıyordun adamları.
kendi hesabımla Max'te oynasaydım şu an
Ya ben de Spike'a geberdim ya.
Spike'a mı? Oha.
İlknur, alan şu kadar üstten Spike geliyor.
Aa oluyor. Son bir maç.
Tekrar oynayacaktım ya.
İki maç, iki maç.
Bir maç yeter.
Oyunu değiştir yeter. Çok kötü bu oyun. Bıktım. Beşe beşten kapantı seç. Maşallah hiçbir şey yazmadığımız halde yedi tane mesaj gelmiş.
Dur.
Hazırım.
Acaba neden acaba senin savaş önemlilerinden olabilir mi?
Bu arada sende o güzel güzel profil var, profillerin varken niye Mortis'in kostümü şeyini seçtin?
Ne?
Sende çok güzel profiller var Zeynep. Ablamdaki hesapta. Niye o şeyi seçtin? Mesela sende efsane bir profil vardı.
Seçmedim, o profil güzel.
Aa Max var. Bu arada kaybettik. Hiç yani. Oha Mortis'in kostüme bak. Brawl Pass kostümü.
Dal Oha! Ben ona arkadaşlık isteği atarım.
Bak bak bak.
<laughs>
Brawl Pass almış.
Mo'yu gebertmek üzereydim ya.
Attığım emojideki şey salak mı?
Ne?
Allah sen yaşa ne? Lu'yu öldürdüm.
Öldü.
Ben Ez prosuyum lan, ne diyorsunuz? Geberdim.
Ya ultim doluydu ya. Ben niye hep zamanında?
Benim ultim doluydu. Ben ultim dolu olduğunda görmüyorum. Çok küçük bir yerim ama o ne?
<laughs> Aslında tabletlerin boyunu karşılaştırırsak
Değiştirsek mi Mihrimah? Ben yapamıyorum.
bir turluk.
Burada. Tamam, bu maçtan sonra değiştirmek yapamıyorum.
Hı, evet.
Oynayamıyorum.
Ver ben Emis Pro'suyum.
Ah, ben de Mortis prosuyum. Ama bende Mortis yok ha.
Kesin.
Çünkü ben hep Mortis seçmek istemiyorum.
Yok onda var. Neden? Hep yanına daha iyi bir karakter.
Vurma şeyini beğenmiyorum.
Evet ya, vurma şeyi çok zor.
Şu an Zeynep hesabı bende.
Hı. Evet yani İlknur'un sesini daha çok duyacaksınız.
Kazandık.
Yani bence bu iyi oldu çünkü
Ben Mortis. Sen hangi karakteri seçtin? Griff mi? Griff mi?
M C
Griff mi? Ben Mortis'i seçtim sanıyorum. Ultin, ultini kullanıyorum.
Hani bizim takımda başka bir Mortis var mı?
Az daha geberiyordum.
Ya,
Gel Mortis arkadaş olarak kanka. Ben
ya ben bu şeyi değiştirmek istiyorum. Ben seni izlemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada geberdim.
Ben de geberdim. Hayır ama çok kişiyi öldürdüm. Oğlum tek...
Oha, ikimiz de Nita'yı izliyoruz.
Yo, ben seni izlemiyorum.
Yo, Nita'dasın.
Ama değiştirmek istiyorum.
Aşağıdan Mortis'i izleyebilirsin.
Yapamıyorum ben. Ben illa niye sayı?
Öyle bak, öyle bak.
Ben Mortis çok güzelmiş lan kostüm. Ama kötü gözüküyor.
Evet.
Aman boku yedi bu ne? Tamam şimdi şey Şili'de. Tamam. Ana bizdeki Şili geberdi o. O Şili'yi öldüreceğimiz de kim? Çok konuştum ben de.
Aynen kız. Bu arada okulda da böylesin he.
Tata'yı izliyorum. Tata Mortis. Bak Brawl Pass almışsın.
Nasıl be?
Mortis'in kostümü için Brawl Pass almışsın. Bari Mortis'e güzel oyna.
Evet ya. Bari güzel oynayın abi, şurada oyna. Ama
Şeye bak lan, hayvan gibi.
Mo'ya bak.
Niye? Aha, Mo'nun büyüklüğü şaka mı?
Şaka kanka.
Bu arada Muka'yı kazandık bu arada.
Kaybettik.
Kazandık, kazandık.
Kaybettik. Kaybettik.
Nasıl? Oha canı bir.
Aa! Oha! Oha! Canım bir. What?
Oha ben bir kişiyi öldürmüşüm, kız altı kişiyi öldürmüş.
Oha! Oha!
Oğlum bismillah bir var. Biraz bir oldu diye.
Senin şeyin iki yüz kupa olmuş. Emzin. Şükür şu hesapta gezebiliyorum. O profil bu şeylerden geliyor. Alamıyor mu?
Alamıyorum.
Karakteri yükseltemiyor mu?
Evet. Sen tamam.
Tabii yükseltemezsin. Benim ben sana dedim ya. Şuraya gelince yükselteceğiz diye.
Görev yapıyorum ben. Umurumda bile değil.
Çok güzel kostümleri var sende. Ama bence bu açıdan en güzel kostümleri gösteriyorum.
Mega Mortis.
Bu ve Serseri Mortis ve bu.
<laughs> Ne da?
Bir de Mega Mortis. Ana.
Mega Mortis dükkana geldi ya.
Sen bunları almadın mı? He, paraylaydı doğru ya. Sen şeyleri almadın mı? Böyle tatlı şeyler geliyordu.
Aldım.
Benim profili falan aldın mı?
Hı hı.
Şu kadar. Oha, Rico'nun bu kostümü varsa ben hemen Rico'yu seçiyorum. Ben kostüme göre karakter seçiyorum. O yüzden bana dik dik bakma. Karakteri yükseltebilir miyim?
İşaret.
Çünkü o hesapta biz şey almaya çalışıyoruz. Emzi maksimum seviye yapmayı. Tam bu dördüncü seviyeye kadar oldu. Bunun yeşil vardır illa. Oha, yeşili yok.
Dedim ya bu mega kutudan çıktı.
Ama bu çıkınca hepsinin çıkması lazım.
Hayır, sadece o çıkıyor. Yeşilinde öyle oluyor.
Hey evet, yeşil de oluyor. Ben yedi mega on bir, on bir miydi? on kupa, on tane miydi?
Ah.
Benim arkadaşım otuz bir bin kupa.
Nasıl?
Talha üstteki. O, ve kulüpteki en çok kupaya sahip. Oha, bizdeki şeye bak. Brawl Pass sende.
Oo! Kaç tane Brawl Pass'lı göreceğiz acaba?
Senin güzelliği.
Oğlum ona onu boş ver, sendisi var. Karşıda aslında.
Ölmeyeyim yeter. Aha boku yedik. Kaç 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 kaç.
Ben öldüm.
Hey hey, şurada bir tane şey var.
Aynen kanka.
Aa, öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Zeynep benim. Şu an beni izliyordu zaten.
Evet, senin izliyorum.
Zeynep'in yatağından kendi yatağından geçiyor.
Anne video.
Tek ben kaldım.
Anne video.
Tek ben kaldım. Niye beni yalnız bırakıyorsunuz?
Ekmem gelsin tatlı bir
Kaybettim bu arada. Aa, kazandık, ben koltuğu öldürdüm.
Ama kanka tam çok iyi karakter. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hey, ayakta durmam lazım. Öleceğim çünkü canım az. Benim canım az. Canım canım. Canım az. Canım az.
Kankamın canı var.
Uy, kaç kişi öldürdüm bilmiyorum.
Yüz kişi öldürdüm.
Şu Brawl Pass senden bile daha çok kişi öldürdüm resmen.
Oğlum hala böyle öldürüyorlar ya.
Ama ya. Ama pembe ölmemeliyim çünkü bu turu kazanırsak bir de oynayamıyorum.
Evet.
Ya yardım etsenize Mihrimah.
Oğlum biz burada koltuğu öldürmeye çalışıyoruz. Merak
Yeah, Max King. Bir tane Arap var. Arapça.
Aynen lan, oyunda ama Arapların ne işi var? Bak İlknur birisi
Ben Koreli gördüm. Ne diyorsun?
dil, dili, e, dili Çince yapmış.
Siz Mihrimah sakın ölme.
Beleş funk almış.
Beleş Fang.
Evet.
Fang değil o, Fang.
O zaman.
Fang'in bal kabağı Fang çok iyi. Mihrimah öleceksin. Ne yapıyorsun?
Oğlum boşver ya, zaten net kaybettik de biz. Seninle adam görev.
Niye Şili'yi seçtin o zaman?
Görev var.
Canın dolsun, sakın gitme. O aksesuarı şeyi koltuğu.
Ee, biliyorum zaten.
E kaç o zaman? Kol uzun vuruyor.
Yok kanka. Kısa vuruyor. Ya bu ben bu kadar gıcık adam görmedim. Ben bu kadar.
Öleceksin. Sakın ölme. Kazanalım.
Yüz I Q.
Ah.
<laughs> Neden?
Ben bile canımı senden bir kat daha azken elli bin kişiyi öldürdüm.
Neden acaba Rico olduğun için olmasın mı?
Karakter farkı olmaz ki.
Olur.
Ben de öldüm.
Valla intihar edeceğim, çok sıkıldım artık.
Vur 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 öl. Gözükmüyorsun şu an. Hadi git. Öldür onu. Öldür.
Yok kanka, oradan çıkınca gözüküyor.
Biliyorum. At ultiyi uyu. Ama sen öldürmedin. Tek kol kalmış. Yok la. Sendi kalmış ve kar kalmış.
Kar değil kanka, kel.
Kial değil. Kial ne? Kal. Kial. Şurada biri var, haberiniz olsun o çalıda.
Yok kanka, yukarıda.
Gitsene kanka o çalıya.
Ya bu sende.
E sen ölmüşsün. Kostüme bak, bir de vurumun canına bak Allah'ın seversen. yirmi sekiz bin. O kadar iyi ki.
E, Kuro üç.
E Feriha gelir mi?
Neden ne alaka, videodayız.
E canı sıkıldı.
Arkadaşlar bu videoda kediden bahsediyor.
Kazandık kazandık. Yok lan, bir tane daha varmış. Ya bak sakın olayım deme ya. O kadar kişi öldürdüm.
Canım.
En iyi oyuncu olacağım.
Hmm.
Ya vursana salak şey. Kaybettik ya. Kesin kaybettik.
Ya pislik seni ya.
Gel.
Bir vursan geberiyor zaten.
Ablam da vursaydı geberseydi. Geberecek miydim ya?
Canım Max'im. Şu an Max'i almak istiyorum.
Max'in ne alırsın kanka?
Bu hesapta. Max'i alayım mı sana? Bin kupa yaparım.
E kanka aynen kanka. Ablam çok izin veriyor zaten ya. Alamazsın da.
Nerede benim Max'im? Canım Max'im benim.
Sıkıntı.
Bende bunların hepsi var.
Dur bir dakika, Max'e bir girsene.
Şunların. En sevdiği karakter Rico mu?
Alabilirim. Yok kanka.
E niye o zaman? Bak şurada, şurada Max'i geçti.
Oha. Alamıyorsun bile. Arkadaşlar.
Bunu alabiliyoruz. Mandy çok iyi bence, al.
Ablam rüyanda anca izin veririm.
E, üf!
Söyleme.
Şunun güzeller güzel profillerine bakar mısınız? <coughs> Ve bak Max, benim profilim şu. Göstereyim. Ee, sende var mı ki benim göstereceğim profil? Aa bak dediğim şey. Rico.
İlknur ben ver bence videoyu bitirelim.
Tamam, bye.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Umurumda bile değil. Neyse, kendinize iyi bakın. Hadi sağlığınıza bir şey olmasın da. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Good.